Görüyorsun değil mi? Siyonistler taş üstünde taş bırakmadılar. İslam alemini bölmek için içimize değil, adamın damarına kadar girer bunlar. O yüzden milli görüş ruhunu yeniden diriltmemiz gerek. Eski günlerde olduğu gibi. Bu makamın sahibi nerede? Yoklar. Siyonistler adamı ya kullanıp atarlar ya da işine gelmeyeni kovarlar. Bunları ancak Erbakan Hoca'nın kurduğu D sekiz zirvesiyle durdurabiliriz. Başka kurtuluş yok. İşte D sekiz ülkeleri. Bunlarla dertlenen kaldı mı dersen, işte sorunun cevabı burada. Bize katılacak mısın? Maalesef ben hastayım. Kalbimde pil var. Erbakan Hoca yaşasaydı sana şöyle derdi.
Bana bak evladım, pil bitene kadar çalışacaksın.
Evet, son kararın nedir? Başkanım, toplantı kaçtaydı?